Ben Telegram'da Bitcoin Short'u söylediğimde, short'a giriyorum, delilik dediğimde benle beraber short'a giren oldu mu? Dürüstçe söyle. Fiyatlar diplere gelmişken zarar eden coin'in ortalamasını düşürmek mi mantıklı yoksa başka bir coin almak mı? Çok güzel bir soru gelmiş. Kaçırmışım Okan. Hakkını helal et. Umarım buradasındır. Sorunu cevaplayayım. Şimdi bu tamamıyla üründen ürüne değişir. Bu ürün Luna ise, Lunce ise ben böyle bir hamle yapmam. Yani ortalama düşürmem. Ama bu ürün, örnek veriyorum, Arbitrum'sa da bunu yapmam bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani hani Luna diye çok kötü bir örnek verdim ama Arbitrum'sa da bunu yapmam. Ama mesela bu ürün Bome ise, Pepe ise, bu ürün Avax'sa, Solana ise, bu ürün Render'se mesela yazılıyor bakın. İşte yine burada bakayım yazılmış altcoin'lerden. FET, WIF'se, JUP'sa, ZK ise mesela bunlar da yaparım. Yani ürünün biraz kendisine bağlı bir şey bu. İşte sen bu ürünleri niye tercih ediyorsun dersen tamamen ben fiyata göre değerlendiriyorum. Arkadaşlar benim zaten temel analiz noktasında açıp da bir projenin sizlerle beraber projesini okudum mu gördünüz? Çok nadirdir açıp bazen projelerine bakarım. Temel analiz burada gereksizdir demiyorum. Alakası yok. Asla öyle anlaşılmasın ama temel analiz konusunda kendimi %100 geliştirmiş bir adam değilim. O yüzden temel analiz işine çok girmiyorum. Mümkün mertebe hem bilen arkadaşlarımdan destek alıyorum ki ekibimiz de var. Onlardan destek alıyorum. Hem de kişisel olarak kendim bildiğim kadarıyla yorumluyorum. Tabii o yüzden de canlı yayınlarda gelip de temel analiz yapmıyorum. Fakat işin teknik tarafında bazen bütün detayları çözmek mümkün. Ben CFX'te nasıl 20x kazandım? Nasıl oldu 20x yükseliş tahmin ettik biz? Ben OM verdim mantra 65x yaptı. Nasıl oldu bu? Burger söyledim. Tamam biraz yükseldi geri düştü ama yine öldüm dese gittiği yerden dipten yukarı 3x mi ne yaptı? Turbo verdik. Nasıl yaptı? Bunları neye göre verdik? Var bir şey ki yapıyorum. Bir şey var yani. Bir detay var. Aslında size bunu hep anlatıyorum. Yani bütün söylemlerimin, bütün analizlerimin içinde şifreli yatıyor o. Beni iyi dinleyen adamlar şu an anlıyor ne demek istediğimi. İyi dinlemeyenler bu mesajı bir türlü anlamıyor. Abi dünyanın şifresi değil aslında. Söylesem söylerim ama söylesem de anlamayacaksınız. Bunu anlamak için gerçekten işin içine girmeniz lazım. Vallahi zor da değil. Ha bu arada şey yapacağım. Strateji videosu geliyor. Ne zaman geliyor strateji videosu? Bakalım. Bir tarih söyleyecektim de onu şimdi söylemeyeyim. Çok güzel bir strateji var elimde. Çok basit. İndikatörlerin adını da verdim değil mi ben size? Bakın 3 tane indikatörle mükemmel bir strateji anlatacağım size. 1 dakika, 3 dakika, 5 dakika, 15 dakika, yarım saat, 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, 6, 8, 12, 1 gün, 2, 3 gün, 4, 5, 4 gün, 5 gün, <laughs> bir hafta. Bakın yapıyı nerede yakalarsan orada parayı kazandırır.
Ha tamam, tabii ki de hatalar var. Backtest'ine bakıyorum ben bir şey yani olursa problem yaşattığı, işte çalışmadığı yerler oluyor mu? Oluyor canım, niye olmasın? Ama genel itibariyle bakıldığı zaman %80-85 başarı oranı var. Ben geriye dönük, bakın geriye dönük ben bununla ilgili backtest yaptım. Yıllardır da bunun üstüne alım satım yapıyorum. Ama açıkça da söylüyorum burada yayında canım. Yani öyle siz şey sanıyorsunuz belki de, örnek veriyorum mesela bu adam işte şimdi bizim Bitget Club var, işlem grubu. Katılmak isteyen arkadaşlarım ne yapıyor? Telegram'a dahil oluyorlar. Telegram'a dahil olduktan sonra oradan başvuru formu yayınlıyoruz. Epeydir de yapmadım. Bir paylaşım yapayım, katılmak isteyenler gelsin. Ücretsiz Bitget'e kayıt oluyorsun bizim referans kodumuzla. Ardından geliyorsun. Geliyorsun gruba, ücretsiz giriyorsun. Biz oradan kendi aldığımız işlemleri paylaşıyoruz. Biz o işlemleri nasıl alıyoruz abi? Tamam, bizdeki ekip, hani benim ekibin farklı farklı stratejileri var elbette. Ama benim kişisel bir yöntemim var. Yıllardır değişmedi. Hep aynı. Hep aynı. Aynı metot. MACD, Bollinger Bandı, RSI üzerinde bir strateji. Benim durumum tam bir komedi. Her ay belirli aralıklarda çok yakın miktarlarda alımlara devam ediyorum. Yükseliyor, bir yanın seviniyor, bir yanın tüh daha da fazla almadım diye üzülüyor ya da tersi diyor. Valla toplama mantığına ben karşı değilim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çok net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü özellikle bu dönemde hayat kurtaracak, psikolojik olarak bizi mental anlamda toparlayacak, aynı zamanda bakiye anlamında toparlayacak en güzel stratejilerden bir tanesi parça parça toparlamak. Çünkü şöyle, benim kişisel görüşümdür bu. Tamamıyla çok da gaza getirmek istemiyorum ama yani biliyorsunuz benim beklentim. 2024 yıl sonunda Bitcoin 100 bin dolar olur. Bak şu an Ağustos'tayız. Ne demek bu? Aralık ayında biz Bitcoin 100 bin dolar göreceğiz. 31 Aralık'a kadar Bitcoin 100 bin dolar olacak. Benim böyle bir iddiam var. Tamam mı? Niye böyle bir iddiadayım derseniz de o vakte kadar toplayacak yani. Banko toplayacak. Ben öyle düşünüyorum. Şu an Ağustos'tayız. Peki 100 bin dolar Aralık'ta olacak. Sonra ne olacak? 120, 130, 140, 166 bin dolara kadar tepe veriyorum. 66 bin dolar biraz garip bir şey ama 170 bin, 180 bin oralara kadar yükseleceğini düşünüyorum. Şimdi şu anki fiyatı 50 küsür 60 küsür. Buradan 3x BTC demek. Buradan 3x yapan BTC altcoin'lere kaç x yaptırır? Bir de Bitcoin dominansında şöyle hafiften bir tökezleme görsek. 60'tan 40'a yamulsa %20'lik bir Bitcoin dominansı, üf. Üf, tadından yenmez. Meme coin'ler var ya, o roket. RWA'lar, yapay zekalar, roket, DeFi'lar. Metaverse'e bir şey gelir mi hocam diye sormayın. Ne bileyim, kahin miyim? Bilmiyorum. <laughs> İnşallah gelir.